İstemedim markete mi? <laughs> Dede, ben senin istemediğin markete mi gittim? Dede, sen ben bakkalı sevmiyor musun?
Ver paramı lan.
Dede ne kadar verdin sen?
20 kağıt.
Yalan söyleme dede ya, 16,5 verdim. Dede ne kadar verdin? Dede. Dede onlar sana ne yaptı?
Oğlum sus ya.
Onlar sana ne yaptı dede?
Ben şimdi seni yanıma alırdım, kapı kapı düşersin.
Dede, senin burnunda sümük mü var?
Evet, adamın beni olmasa, hacet olmasa belli olur.
Ay. Ay.
Adamlarda hasiyet yok.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.